Türkler size ilişmediği sürece siz de onlara ilişmeyin. Siz, yüzleri deri kaplı kalkan gibi, küçük gözlü, kırmızı yüzlü, basık burunlu kavimlerle savaşmadıkça kıyamet kopmaz. Ve Araplar ilişir, hakaret eder, Abbasi halifesi güler. Ve ardından Hanlar Hanı Hülagü, Tengri'nin adıyla harekete geçer.
Gök, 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 Türk, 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 bozkır, bozkır, kutlu yurt. Tengri, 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 Orhun, Orhun, taş yazıt. Altay'dan uçsuz bozkıra, yiğit, yiğit soyum. Tengri güç verir kılıcımıza, kutlu yol um. Ocağımızda tüten ateş ebedi kalır. Orhun taşında yazılı adımız Türk kalır. Tengri'nin kutlu oğulları, Orhun'dan Tavucuz'a dek cihan. Türk ırkı asla diz çökmez. Gökte ebedi, yerde ebedi.